Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün üçüncü sınıf doğal sayılar konusuyla karşınızdayım. Bugün kısaca üç basamaklı doğal sayılar nedir, yazılışları ve okunuşlarıyla ilgili birkaç örnek vererek konuyu sizlere anlatmaya çalışmak istiyorum. Öncelikli olarak üç basamaklı doğal sayı nedir? üç tane rakam kullanılarak yazılan doğal sayılara üç basamaklı doğal sayı diyoruz. üç basamaklı doğal sayılarda yüzlük, onluk ve birlik bulunur. Evet, yüzlükler, onluklar ve birlikler. Peki üç basamaklı en küçük doğal sayı nedir? üç basamaklı en küçük doğal sayı yüz, en büyük doğal sayı ise dokuz yüz doksan dokuzdur. üç basamaklı doğal sayıları okurken sevgili öğrencilerim, üç basamaklı doğal sayıları okurken önce yüzleri, sonra onları ve en son birler basamağındaki basamak değerini okuyoruz. Evet, burada bir örneğimiz var. Bakın üç tane yüzlüğümüz var. üç yüz, onluklardan beş tane onluk var. elli, birliklerden iki var. iki. Sayımız üç yüz elli iki yaptı. Evet, bir örneğimiz daha var. Yüzlükler, onluklar ve birliklere ayrılmış üç basamaklı doğal sayı. dört tane yüzlük blok var. dört yüz, onluklardan üç tane onluk var. otuz. Birliklerden dört tane birlik var. dört yüz otuz dört. Evet. Diğer üç örneği biz yapalım. Yüzlük blokları sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yüzlük blok dört yüz. iki tane onluk yirmi. Birliklerde herhangi bir birlik yok, sıfır. Sayımız ne yaptı sevgili öğrencilerim? dört yüz yirmi. dört yüz yirmi. Evet. Diğer örneğimiz, evet şöyle büyütelim. Yüzlüklere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane yüzlük var. beş yüz. Onluklarda dört tane onluk var. kırk. Birliklerde altı tane birlik var. altı. Sayımız beş yüz kırk altı. Evet. Son örneğimize bakalım. iki yüzlük var. iki yüz. Onluklarda bir onluk var. on. Birliklerde iki, dört, altı ve sekiz. iki yüz on sekiz. Evet. iki yüz on sekiz. Evet. Şimdi abaküslerle modellenen sayıları örnekteki gibi yazalım. Birinci örneği inceleyelim. Bakın yüzlüklerden bir, iki, üç, dört yüz ver, dört yüz vermiş bize. Yüzlüklere dört yazıyoruz. Onluklarda üç tane onluk var. Birliklerde beş tane birlik var. dört yüz otuz beş. Diğer örneğe bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı yüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı onluk altmış, altı yüz altmış. Birliklerde iki birlik altı yüz altmış iki. Evet, diğer örneğimiz yüzlüklerde iki tane yüz var. Yüzler basamağına iki yazdık. Onlar basamağında beş tane onluk var. Birler basamağında herhangi bir sayımız yok. iki yüz elli oldu sayımız. Evet. Diğer örneğimiz yüzlükler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi yüz. Onluklar bir, iki, üç, dört, dört onluk on, yirmi, otuz, kırk şeklinde. dört tane onluk yedi yüz kırk. Birlikler üç tane bir, yedi yüz kırk üç. Evet. bir, iki, üç, üç tane yüzlük var. Onluklarda herhangi bir onluk yok. sıfır yazıyoruz. Birliklerde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, üç yüz altı. Son örneğimiz abaküslerle modellenen örneklerimiz için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yüz, sekiz yüz. Onluk bir, iki, üç, dört, beş, beş tane onluk elli, sekiz yüz elli. Birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yüz elli yedi. Evet, şimdi okunuşları verilen doğal sayıları karşılarına yazalım sevgili öğrencilerim. Şu şekilde üç yüz elli bir. Evet, üç yüz elli bir, üç yüz elli bir. Evet. Şöyle rengini değiştirelim. üç yüz elli bir. beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk yedi, iki yüz seksen beş, iki yüz seksen beş, yedi yüz otuz üç, yedi yüz otuz üç, dört yüz altmış iki, dört yüz altmış iki. Evet. Şimdi diğer örneklerimizi yapalım. yedi yüz seksen dokuz, yedi yüz seksen dokuz, sekiz yüz otuz beş rakamla yazıyorum. sekiz yüz otuz beş, altı yüz elli yedi, altı yüz elli yedi, dokuz yüz seksen. Evet, bu şekilde yazıyoruz dokuz yüz sekseni ve beş yüz iki. Bakın onluklarda herhangi bir ifade yok. beş yüz, onluklarda sıfır, iki, beş yüz iki. Şimdi ise okunuşlarını karşılarına yazalım.
Burada önemli bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Rakamları yazarken sayılarımızın rakamlarını aralarında boşluk bırakarak yazıyoruz. Sayım dört yüz altı. Evet, dört, boşluk bırakıyorum, yüz, boşluk altı, dört yüz altı, beş yüz seksen, beş yüz seksen. Evet, yedi yüz altmış iki, yedi yüz, evet, ne yapmamız gerekiyordu? Boşluk bırakmamız gerekiyordu. yedi yüz altmış iki, üç yüz on yedi, üç yüz on yedi. Evet. Diğer örneklerimizi yapalım. yüz seksen dört, yüz seksen dört, iki yüz yirmi bir, evet, iki yüz yirmi bir, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen beş. Son örneğimiz sekiz yüz kırk altı, sekiz yüz kırk altı. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde üçüncü sınıflarda üç basamaklı doğal sayıların okunuşunu, yazılışını ve basamaklarına ayrılışını bu şekilde sizlere kısaca göstermiş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.